Ee, Orhaniye Mahallesi Çakır Sokak'ta yedi evimiz karantinaya alınmış durumda. Ee, yaklaşık otuz üç vatandaşımız yedi gün boyunca evlerinde karantinada kalacaklar. Ee, ilçe Hıfzı Sıhha Kurulu kararı e, mahallemizde, sokağımızda görülen vaka artışından sebep böyle bir karar alındı. E, sokağımızda gereken tedbirler alındı. E, Kaymakamlık Sosyal Yardımlaşma Vakfı görevlileri ve e, mahalle muhtarı olarak biz de burada vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını gidermek için buradayız. E, genel durumları herhangi bir sıkıntı yok. on dört vatandaşımızda e, pozitif vaka görüldü. Şu an için genel durum olarak e, iyi diyebilirim. E, akraba ziyareti e, sokak komşuluğundan kaynaklı olabilir, e, çalıştıkları yerlerden kaynaklı olabilir. Şu anda kesin bir şey söylemek mümkün değil.